Gel şöyle gir.
Şükürler olsun, şükürler olsun. Şükürler olsun. Hoş geldin. Hoş geldin. Şükürler olsun.
Ali ne oldu? Niye öyle garip garip bakıyorsun bana? İyi misin?
Ya. Biz tanışıyor muyuz?
Hafıza gitmiş.
Ne?
Ya sen hala işin dalgasında mısın Ali?
<laughs> Ya tamam ya tamam.
Ya Ali gerçekten ödüm koptu ya.
Yüreğime indireceksin oğlum benim ya.
İyiyim iyiyim, hiçbir şeyim yok.
Oğlum niye kendi başına işler yapıyorsun böyle ya? Niye gidiyorsun oraya? Ne işin var senin orada?
İyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Tamam hadi.
Ki bak şimdi Şahin abi için gitmiştim. Yani kemerlerini, madalyalarını geri almak için gitmiştim. Bu kadar. Neyse ben duşa giriyorum. Ya.
Deli bu oğlan. Deli bu oğlan. Dur sana havlu vereyim. Orada havlu yok.
Ben de çay koyayım.
Ben sana söyledim değil mi Ali'den uzak dur diye?
Benle ne ilgisi var bu durumun? Ben de gitme dedim ama dinlemedi gitti işte. Sen de duydun, senin için gitmiş.
Ya ben sana evine dön diyorum, kendi hayatına. Bak açık ve net söylüyorum. Git buradan. Git bu mahalleden, git.
Ya Şahin abi bana niye bu kadar ters davranıyorsun? Ben ne yaptım sana? Ne derdin var benimle? Bak hepimiz buradayız, yanındayız. Eğer bu kadar insan geçmişine rağmen sana bir şans tanıyorsa... sen de bu insanlara ön yargılı olma.
Çık Ali'nin hayatından, çık.
Her şeyi biliyorum. Bütün gerçeği. Sen onun
Ona bir şey söylemeyeceksin.
onu nasıl yalnızlığa mahkum ettiğini biliyorum. O yüzden hiçbir yere gitmiyorum, tamam mı? Ali'nin yanındayım. Ben de onu yalnız bırakmayacağım.
Onu bırakmayı ben mi istedim sanıyorsun? Sen ne anlarsın yalnızlıktan? Sen uzandığında her istediğini almaya alışıksın. Uzanıp evladına dokunamamak nedir bilir misin? Ha? Bilir misin? Onu bağrına basamamak nedir bilir misin? Bana abi dediğinde canımın nasıl yandığını biliyor musun?
Yanmasın o zaman, söyle gerçeği.
Söyleyemiyorum.
Neden?
İşte onu bilmek istemezsin hiç.
Ne demek bu şimdi?
Ne oldu? Ya Ali'ye çok üzülmüş.
Hadi yatalım artık.
Bu gece uyku yok bana.
Tekin başım çatlıyor benim. Ben biraz yatacağım. Tekin. Ne olur bir çare bul, kurtar kızımızı.
Tekin! Tekin! Ya bırakın! Lan! Bırak! Tekin! Aç kapıyı! Tekin! Tekin! Tekin!
Tekin. Tekin. Tekin gitme sakın. Tekin. Tekin lütfen. Tekin.
Sana ne dedim? Ne dedim?
Şahin. Şahin lütfen yapma. Lütfen.
Sen karışma. Sana o çocukla uğraşma. Yoksa kızına her şeyi söylerim demiştim.
Ali senin oğlun. Hiç inkar etme. Planınızı çözdüm.
Ne planı be? Neden bahsediyorsun sen?
Baba oğul sözde intikam almak için alçakça kızımı kullanıyorsunuz.
Bunu ancak senin gibi bir alçak düşünür.
Şahin. Şahin lütfen bir şey yapma. Derini bu işe karıştırma.
Ali'nin hiçbir şey bildiği yok.
Hadi oradan be!
Ali oğlum olduğunu bilmiyor. Bırak eğer bilse. Senin ne bok olduğunu, hayatımızı nasıl çaldığını bilse kökünü kazar, anladın mı? Dua et de hiç öğrenmesin. İşte o zaman bitersin.
Şahin.
Ayağını denk al Tekin Görgünoğlu. Ali'yi rahat bırak. Çek o pis ellerini oğlumun üstünden. Eğer bir daha ona oyun oynarsan, onun kılına zarar verirsen, masum insanların kanına nasıl girdiğini, nasıl bir cani olduğunu sadece kızınla kalmam, herkese anlatırım.
Yapamazsın.
Cümle alem baba katili olduğunu öğrenir. Yaparım Tekin. Yaparım.
Bir şey oldu mu? Yok bir şey, git yat sen. Nimet Hanım, o adamın söyledikleri saçmalıktan ibaret.
Ben bir şey duymadım.
Biz bu geceyi unutmak istiyoruz. Senin de öyle yapacağını umut ediyorum. Aksini düşünmek bile istemem.
Anladım efendim.
Al canım, iç şunu. Bu gece uyku tutmaz seni.
İstemem.
İyi o zaman. Uyuma. Kafanda döndür dur, hayaletlerle konuş. Babandan, yengeciğinden özür dile.
Açın, polis.
Ne oluyor?
Günaydın. Şahin Vargı.
Hayırdır inşallah ya, ne oluyor?
Hakkınızda şikayet var. Bizimle emniyete gelmeniz gerekiyor.
Şikayet mi? Bir dakika.
Şampiyon?
Bir dakika, kim şikayetçi oldu?
Dün gece Tekin Mirkeremoğlu'nun evinde darp etmiş.
Hayda. Buyur buradan yak.
Şahin abi.
Ali rahat dur. Bak bir yanlış yapma. Rauf anne sana emanet.
Şahin abi. Ya bir dakika ya.
Ali.
Bir dakika, o bir şey yapmadı.
Ali oğlum Ali dur.
Ya size o bir şey yapmadı diyorum.
Tamam ya dur, sakin ol.
O bir şey yapmadı ama.
Tamam sakin ol oğlum, anlaşılır sonra. Anlaşılır. Sakin ol. Ha, demek dün akşam onun için geç geldi, oradaymış demek ki. Ulan Tekin, ulan Tekinsiz Tekin, daha ne istiyorsun be? Yetmedi mi lan Allah'ın cezası, daha ne istiyorsun be? Ali, ne oluyor? Ne yapıyorsun oğlum? Sen nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun Ali?
Onu yalnız bırakamam.
Hayda, bir de senden uğraşmayayım Allah aşkına. Ali dur! Ali! Ali buraya gel! Buraya gel dedim bak! Bana bak, eğer bir çılgınlık yapacak olursan seni gebertirim lan! Gel! Senden de ben gebermezsem.
İyice dinle derslerini. Yaramazlık yapma.
Öf anne ya. Her sabah aynı şeyleri söylemekten bıkmadın mı ya?
Aa, söylüyoruz da dinleyen kim acaba?
Çok hızlı yürüyorsun.
Oğlum geç kaldım. Günaydın.
Günaydın.
Yürü.
Ah, Şahin değil miydi o?
Evet o.
Paketlemişler. Kim bilir ne yaptı gene?
Birini mi öldürdü katil?
Katil değil o. Şampiyon.
Hı hı. Sen öyle bil.
Katil değil o.
Yapma lan.
Veysel.
Bak.
Değil o.
Oğlum yapma, ne yapıyorsun kendine?
Değil o.
Veysel.
Al işte. Körle yatan şaşı kalkar. Çocuğu da kendisine benzetmiş sonunda.
Ne diyorsun sen be? Dur sen de. Ne diyorsun sen?
O kadar çok görüşürseniz olacağı bu.
Başkalarının işine burnunuzu sokmayın siz. Kendi işinize bakın. Allah Allah ya. Yürü. Milletin başka işi gücü yok.
Şampiyon ne yapmış? Niye götürdüler?
Ne bileyim oğlum ben. Öğreniriz.
Sen ne yapmışsın be arkadaş? Mahkumiyet de varmış sende. Şimdi yaktın şartlı tahliyeni. Hapse geri döneceksin. İyi mi oldu böyle?
Bakın yakınıyım. Yani sadece 5 dakika versiniz göreyim.
Bu kimliğe göre uzak görünüyorsunuz. Siz Türk vatandaşı değilsiniz.
Ama şöyle, şimdi Şahin abi benim Rauf annemin... Ya çok bir şey istemiyorum, sadece 5 dakika.
Birinci dereceden yakında olsanız görüşemezsiniz.
Tamam, tamam. Teşekkürler.
Selamun aleyküm.
Yine mi sen geldin bir paylı?
Ha, öyle oluyor. Lan! Lan oğlum senin ne işin var lan burada?
Burada. Ne istiyorsun anne?
Oğlum bak seni biplerim ha.
Bak benim zaten kafam bozuk.
Gel düzelteyim oğlum. Gel düzelteyim.
Manyak mısın sen be?
Geçmişini biplediğimin herifine bak lan. Ya bu herif var ya bu herif. Ya ben bırakıp düştüm buraya. Şunun ağzını burnunu bir dağıtayım ya.
Vaktinde geldim. Yoğun işlerin arasında seni meşgul ediyorum ama öncelikle söyleyeceklerime inanmanı istiyorum.
Bir dakika, bir dakika. Ne bu heyecan? Seni ben çağırdım, önce ben konuşacağım.
Peki. Dinliyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yemek yemeyecek mi?
Afiyet olsun.
Sen bilirsin.
Ya bunlar seninkiler ha?
Ya sen yine mi rahat duramadın bir payra?
Ya rahat bıraksalar duracağım da olmuyor işte.
Geç hadi.
Sağ ol baba.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Geçmiş olsun baba. Nedir bu kağıt?
Hiç işte.
Bak bir konuda anlaşalım. Hiç kimse buraya hiç yüzünden düşmez.
Yanlış anlaşılma diyelim.
Ya buraya gele gide en az 50 kişiyle tanıştım. Maşallah hepsi senin gibi sütten çıkmış ak kaşık. Ya biraz dürüst olun dayıcım ya. Yaptığınız işin arkasında durun. Bak ben yaptımsa yaptım abicim. Sabah eve sucu geldi. Su kapıdan bidonu bırakacak gidecek. Herifin gözü içeride. Bak. Böyle bakıyor içeri. Şark kırmızı. Güya o aradan benim bacımı görecek. Dayı ben bir delirdim. Bana bir deli kuvveti geldi. Kaldırdım o 20'lik damacanayı. Çat! Çat! Vurdum kafasına. O şimdi hastanede. Ben de burada. Ben anlattım, sıra sende. Hadi bakalım. Buranın da aşçısı mı değişti, ne oldu bilmiyorum. Çok bozdular yemekleri, çok. Geçen sefer ne güzel et vermişlerdi. Oho. Biz mahkemeye çıkmadan duvarına tosladık. Burada zaman geçmez, ben sana söyleyeyim. Sen zaten buranın acemisisin belli.
Değilim.
Ha? Bana bunlarla gel işte abicim. Necisin, ne iş yaparsın? Gözüm seni bir yerden ısırıyor ama.
Boks salonum var.
Vay, ben susarım yumruklarım konuşur diyorsun ha. Saygılar. Dayı be, sen ismim ne demiştin?
Şahin.
Gerisi?
Şahin Vargı. Tamam mı kardeşim, oldu mu?
Vay, bildiğimiz Şahin Vargı. Vay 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 vay. Ya kusura bakma şampiyon. Sen niye baştan söylemiyorsun ya? Ya ama sen de biraz çökmüşsün be. Ondan tanıyamadım seni. Ben diyorum zaten bir yerden çıkarıyorum bunu da. Özür dilerim şampiyon ya.
Sıkıntı yok.
Dur dur. Buradakiler tanıyor musun ha? Amirim, şampiyon burada şampiyon. Tanıyorsunuz mu? Ha? Sen çay bağla oradan çay, demli çay bağla bize.
Sus biraz ya ayrı. Amma kafa ütüledin ha.